Söyle aşkım. Beni seviyorsun değil mi? E, bunu biliyorsun zaten aşkım. Olsun, sürekli duymak istiyorum. Ah, siz kızlar yok musunuz? E, aşkım, e, eğer bu okul çıkışım sahilden, sahilde dolaşmaya gidelim mi beraber? Buraya e, hayatım. E, aşkım de daha çok hoşuma gidiyor. Peki aşkım. Hayatımın sonuna kadar seninle beraber olmak istiyorum de. Niye? De sen. Tamam hayatım, hayatımın sonuna kadar seninle birlikte olmak istiyorum. yok Selin'cim bugün sende bir değişiklik var ama ben anlayamadım ya. Sen deme bana ağzın alışmasın. Yani aşkım ne daha çok hoşuma gidiyor. Peki aşkım peki. Kızlar ben en fazla dayanamıyorum gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Hem ne diyeceksin o zaman? Selena de nasıl yaptı ben de kıvılcım bedenine mi girdim diyeceksin. Abla istersen nefesini tut. Hiç de komik değil Nazlı. Bence komik. <gülüyor> ya. <gülüyor> Hem elini tutuyor hem de öpüyor. Ben bir eski halimize döneyim ne yapacağım biliyorum. Of, ben elini tutmaktan hoşlanmam ki. Sence de burada bir dolaplar dönmüyor mu? Nerede? Sabahtan beri nereye bakıyoruz biz Dilara? Bilmem. Ben öyle boş boş bakıyorum. Leyla ile Kıvılcım. Bir yıllık arkadaş gibiler görmedin mi? Yok ya o kadar yoktur. Var mıdır? Var var. Bu işin içinde kesin bir şey var ya. Dur bakalım hayırlısı. Ay İrem su bir şey söyleyeceğim. Bu kıvılcımla Leyla niye yorulurlar? <laughs> of Dilara ömrümü yedin. Vallahi yedim ya. Leyla! Leyla! Nerede bu adam? Sütçü nerede bu adam? Efendim, gerçekten bilmiyorum. Ne demek gerçekten bilmiyorum? Ben mi bileceğim? Ben mi sen bileceksin. Sen bileceksin diye maaş veriyoruz sana. Keseceğim maaşını. Efendim zaten son maaşı ödemediğiniz için maaşları otomatikman kestiler. Kesmenize gerek yok artık. Sus bakayım. Bilmişlik yapma bana. Ben deliyim biliyorsun değil mi? Raporuz var benim. Rencide ederim seni çok fena. Ne yapmışım? şimdi? Rencide edermişsiniz efendim. Ben şunu bileydim. Ay, niye haber vermeden gidiyor canım bu adam? Başkeş'in eşeği mi duruyor burada değil mi? Estağfurullah. Ay yok. <laughs> Ben Başçavuşum, eşeğin gibisin canım. Efendim ne bileyim ben, defolsun gitsin. Canım. Efendim ne bileyim ben, defolsun gitsin zaten köyüne çoban ya. Ben size baştan da söyledim bunu gözüm tutma diye, alın işte kaçtı gitti. Ama merak etmeyin, ben evi kontrol ettim, hiçbir şey çalmamış giderken. Hmm. Yatak odasına da baktınız mı? Baktık efendim, bir şey çalmamış. <laughs> Benim yatak odama, benden izinsiz. dedin senin? Kendin dedin. Bana bak. Açlığı falan bir söyle yani. harçlık verir mi sana? Ya ne, ya ne harçlığı ya? Ne açlığı ya? Sana ne? Kızıma veriyorum harçlığı. Ya sen ne kocamasın? Açlık ediyorsun bakayım. Özenti. Ne açlığı ya? Ay hala ne harçlığı ya diyor. Çocuğum. Ekrem amcanın size harçlık vermiyor mu ha? Ayrıca size para versene ne olacak? Harcamayı bile bilmezsiniz. ister. Sev beni anne, sev beni. Ay canım. Sev asla... Ay geç canım, geç otur şöyle. Aslı çok güzel. Bunun hesabını sana sorarım ben küçük hanım. Aslı, şuna ee? Çek, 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 çek. Ama Selin'cim, Aslı senin. mi seni? <laughs> Bir tanem seni. Ay nasıl özlemişim seni. Ay kıskandılar seni tabii. Bu kıvır kıvır saçlarını. Fıldır fıldır gözlerini kıskandılar yavrum. Çıkın bakayım siz yukarı hadi. Gör müsün sizi? Çık. <laughs> kadar olur mu öyle şey? Bir taneciğim benim. Olur mu öyle şey yavrucuğum? Hastalanırsın. Bir top yuvası bunlar. Ay. Ay, bu Kabakla falan da geçmez. Söyleyeyim mi? Besta'ya da yatsın. E, evet, eh, madem öyle. Eh. Canım benim. Sen de cezalısın. Akşama yemek falan yemek yok. Nasıl yok? Ee, Düğünde yemeği ver canım. Şimdi beni yalnız bırak. Tamam mı? Dinleneceğim. Hadi bakayım. çık çık çık. Şey. Bu arada seni nasıl özledim ben bir tanem azıcık sıkıştırayım mı? Anne, o ne biçim bir <laughs> şeyli? Zaten. Kıvılcım sen dişlerini fırçaladın mı? Benim dişlerimi beni fırçalayacağım. Kim daha iyi? Selin'in dişleri çok iyi. Bir konuştuğumda yana yaklaşmazsa hiç şaşırmam. çok komik. Üç kez izleyin. Sen niye hala ayaktasın uyumadın küçük şeytan? He? Ya ama ben... Yat Zıbar hadi yat. Ya ben yatmam. Koko olabilir. Ne? Ne dediğimi farkında mısın sen? Delirtme beni çocuğum. Allah Allah hastayım diyorum. Delirtme diyorum. Raporum var diyorum. Rencide edeceğim canım. Bana o burnunu mandala. Sakın çatla sıklarma. Ya of ya. Allah Allah. Ya. Alaca karanlık kuşağı kesildi başıma canım. Allah Allah. Bak kardeşlerim ne güzel yapmışlar işte. Yürü yürü. Onları duydukları falan yok. Numara yapıyor. Of ya. Yastık verin bari. diyeceğim şimdi. Bana büyü yaptılar. Ben aslında senin ilk kavulcumum diyeceğim. Ozan'ın yanındayken çok mutluydum ama. Haklısın ortancı. Yani işin ucunda Ozan var sonuçta. Eh, bir süre daha böyle idare edebilirim demek ki. Senin ablam ne yapıyor acaba? Uyumaya çalışıyordur herhalde. <laughs> Sen kimi kandırıyorsun be? Ha biz çok küçükken bile yapmazdık bu esprileri. Ha ben de dinlerim. Sen ben misin? Hadi hadi yok oğlum. Ok. Ya bakın isterseniz nefesimi tutayım. Ha, bir tek sen tutabiliyorsun zaten nefesini. Yo ben de tutabiliyorum. Ya hop ya kılıcım diyorum size. Hani geçen sene yılbaşında ne yapmıştık hatırlıyor 무슨 <먔람> 소리 <먔람> <먔람>